Sonunda ve yıl başında aracı kurumların hedef fiyat güncellemesine gittiğini genel anlamda belirtmiştim daha önceden. Bugün de iki aracı kurumda Garanti B B V A Yatırım ve Info Yatırım'da bir hedef fiyat güncellemesi olduğu hisseler üzerinde. Gelin birlikte bakalım. Önce Info Yatırım. Info Yatırım Astor Enerji için sekiz Ocak tarihinde yüz yetmiş altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Astor'un son işlem fiyatı yüz on altı lira yirmi kuruş. Buna göre yüz yetmiş altı liralık hedef fiyat yüzde elli bir nokta kırk altılık bir potansiyel prime işaret ediyor. BİM için sekiz yüz kırk dokuz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. BİM'in son işlem fiyatı beş yüz yetmiş yedi lira. Buna göre sekiz yüz kırk dokuz liralık hedef fiyatı yüzde kırk yedi nokta on dörtlük bir potansiyel prim hedefi var. Garanti Bankası için Info Yatırım iki yüz iki lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı yüz kırk altı lira elli kuruşa oranladığımızda yüzde otuz sekiz nokta yirmi üçlük bir potansiyel prim hedefi var. Ford Otomotiv en merakla beklenen hisselerden bir tanesi, yüz otuz yedi liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Ford'un son işlem fiyatı doksan altı lira seksen beş kuruş. Buna göre yüz otuz yedi liralık hedef fiyat yüzde kırk bir nokta kırk altılık bir potansiyel prime işaret ediyor. İş G Y O için otuz üç lira seksen kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı yirmi bir lira otuz sekiz kuruş. Buna göre otuz sekiz, otuz üç lira seksen kuruşluk hedef fiyat yüzde elli sekiz nokta sıfır dokuzluk bir potansiyel prime işaret ediyor. Türk Hava Yolları için dört yüz altmış iki liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Türk Hava Yolları'nın son işlem fiyatı iki yüz seksen dokuz lira. Buna göre dört yüz altmış iki liralık hedef fiyat yüzde elli dokuz nokta seksen altılık bir potansiyel prime işaret ediyor. Pegasus için iki yüz doksan altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı iki yüz iki lira elli kuruş. Buna göre iki yüz doksan altı liralık hedef fiyat yüzde kırk altı nokta on yedilik bir potansiyel prime işaret ediyor. Migros için sekiz yüz doksan altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Migros'un son işlem fiyatı beş yüz yetmiş sekiz lira. Buna göre yüzde elli beş nokta sıfır ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Lila Kağıt için otuz yedi lira otuz sekiz kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Lila'nın son işlem fiyatı yirmi sekiz lira yirmi iki kuruş. Buna göre otuz yedi lira otuz sekiz kuruşluk hedef fiyat yüzde otuz iki nokta kırk altılık bir potansiyel prime işaret ediyor. Oyak Çimento için otuz beş lira seksen kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Oyak Çimento'nun son işlem fiyatı yirmi üç lira yirmi kuruş. Buna göre otuz beş lira seksen kuruşluk hedef fiyat yüzde elli dört nokta otuz birlik bir potansiyel prime işaret ediyor. Turkcell için yüz altmış üç lira seksen kuruşluk bir hedef fiyat ve yine al tavsiyesi var. Turkcell'in son işlem fiyatı doksan yedi buçuk lira. Buna göre yüzde altmış sekizlik bir potansiyel prim beklentisi olduğu görülüyor.